Herkese selamlar. Bugün sizlerle Genshin'de adanmış bir hayat görevini yapacağız. Biliyorum ki birçoğunuz bu görevi bayağıdır bekliyor ama emin olun ben de bekliyorum çünkü gereksinimleri yapmak gerçekten işkence. Hızlıca isterseniz gereksinimlerle başlayacak olursak öncelikle şunu bir söyleyeyim. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu başarım sizde varsa aşağıdaki bölümler kısmından başarım sonrası yapılması gereken gereksinimler kısmına geçebilirsiniz. Ama sizde bu başarım yoksa tek diyebileceğim şey Allah kurtarsın. Yapacağımız ilk görev Garcia's Pin. Artık nasıl okunuyorsa Garcia mı Garcia mı? Bu görevi Wangshu Han'ında bulabilirsiniz. Zaten bu videoyu şu anda büyük ihtimalle izliyorsanız Fontaine'desinizdir ve hala daha yapmadıysanız bu görevin gereksinimlerini çoktan tamamlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Bu görevi bitirince de bizim Sumeru'daki bazı görevlerin kilitleri açılacak. Yapacağınız ilk şey günlük görevlerinizi Sumeru'ya çekmek olsun. Çünkü sıradaki gereksinimlerin hepsi günlük görev olarak Sumeru'da çıkıyorlar. Yine bu ekranda gördüğünüz görevlerin kilitlerini aça aça yavaş yavaş ilerlemeye başlayacaksınız. Buradaki bazı görevleri birden çok kez yapmanız gerekebilir ama hani bunun sayısını vermem hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Siz sadece Garcia isimli olan görevleri yapmaya devam edin. Bunları yaptıktan sonra beşinci ve altıncı görevlerimiz açılacak. beşinci görevi toplamda dört kere doğru bir şekilde yapmanız gerekecek. Doğrudan kastım da şu, bu görevde size belirli seçenekler verilecek ki zaten N P C'miz söyleyecek bunları. Mesela diyecek ki duyduğuma göre A ile C'yi birleştirdiğinde D çıkıyormuş. Siz de işte atıyorum sırasıyla A'yı sonra C'yi koyup bu görevde D'yi çıkartmaya çalışacaksınız gibi düşünebilirsiniz. Hani farklı bir sırayla veya kombinasyonla görevi yaparsanız görev sayılmıyor zaten. Bu yüzden de bu görevde dikkatli olun. Ardından dört kere doğru bir şekilde bu görevi yapınca da altıncı görevimiz açılacak ve yine bu görevi de üç kere bitirmeniz gerekecek. Ha, tabii ki söylememe gerek var mı bilmiyorum ama bunlar günlük görev. Yani sizin bu görevleri her bir kez yapışınız bir gün alacak ki hani araya görevlerin çıkma şansını vesaire katmıyorum. Ama pes etmeyip bu görevi tamamlayınca da bu şekilde bir başarım kazanacaksınız. Ve başarım öncesi gereksinimlerimiz bu şekilde bitmiş olacak. Şimdi ise sırada başarım sonrası gereksinimlerimiz var. İlk olarak tabii ki bu başarımı almış olmanız gerekiyor. İkinci olarak şu anda ekranda görmüş olduğunuz Archon Quest'i bitirmeniz gerekiyor. Ve son olarak da şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu iki görevden bir tanesini toplamda bir veya iki kez daha bitirmeniz gerekiyor. Ama tabii ki bakın altını çiziyorum. Başarımı ve Archon Quest'i bitirdikten sonra yapmanız lazım bunu. Bazı yerlerde bu görevleri tabii ki bir kere yapmanız yeterli deniyor. Bazıları ise iki kez yapmanız gerekiyor diyor. Tabii ben nasıl açtım diye soracak olursanız ben sadece bir kere yapmıştım bu görevleri. Ardından Daily Reset yani günün yenilenmesini bekledikten sonra şu anda bu videonun konusu olan görev bana gelmişti. Artık göreve konumla başlayacak olursak da tam olarak buraya gelmeniz gerekiyor. Ve sonrasında bu taraftan beni takip edebilirsiniz. Hızlıca burada bir konuşma yaptıktan sonra bizi opera salonuna doğru yönlendirecek. Yine burada bazı konuşmalar olacak ve bundan sonra da bizi son konuma doğru yönlendirecek.
Yine buraya gelince de diyaloglar bizi karşılayacak ve son kez konuşmak için yukarıya doğru ilerleyeceğiz. Evet, son konuşmanın ardından da görevimiz bu şekilde tamamlanmış olacak. Yani sadece böyle konuşmalı bir görev için bu kadar şey değer miydi? Tabii ki de değmezdi. Hatta ödüle bakacak olursak hiç değmezdi. Bu arada bu görevin bir tane de devam görevi var fakat bunu bir gün daha beklememiz gerekecek. Daily Reset'ten sonra geliyor çünkü. Onu da artık yarın kanala yüklerim. O zaman video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.